M Nesli aslında İngiltere'de yaşayan ve genç Müslümanlarla ilgili çalışmalar yapan Shelina'nın kitabı. Kitap basıldığı dönemde dünya bu kadar kaotik bir eksende değildi. Savaşlar, çatışmalar başlamıştı fakat bir gün bu kadar kısa bir zaman içerisinde olayların buraya geleceğinden hiçbirimiz haberdar değildik. Fakat bu kitap bizi hem geçmişe götürüyor hem de geçmişten bugün nasıl görünmüş ve olaylar nasıl bir hızla bugüne ilerlemiş bunun muhasebesini yapabiliyorsunuz. Bugün dünya üzerindeki Müslüman neslin çok büyük bir kısmı, genç Müslümanların çok büyük bir kısmı on bir Eylül saldırılarından sonra dünyaya gelmiş olan nesil. Dolayısıyla işte bunları X, Y, Z, alfa kuşaklarının içerisinde sınırlandırmak yerine yazar M nesli olarak e, isimlendirmiş ve M neslinin dünyada nasıl bir etki alanı olduğunu göstermiş. Orada işte boykot sektöründen, boykot ekonomisinden, boykot, boykot uygulamalarından başlayarak dijital ümmete kadar uzanan da bir perspektif çizmiş. Anlattığı anahtar kelimeler bugün Gazze'de insanlığın yaşadığı dramın ardından Müslümanların dijital dünyada gösterdiği tepkiyi çok güzel bir şekilde analiz etmiş. Yani dünden bugüne bu analizi gerçekten haklı. Bunun yanı sıra verdiği bilgiler ve verdiği veriler dünya üzerindeki Müslüman gençliğin potansiyellerini, aslında neler yapmak istediğini ve hayata nasıl baktığını gösteriyor. Müslüman nesille ilgili yapılan bir çalışma olduğu için e, dikkatleri çeken bir kapağı var. İşte e, moda, güzellik ya da tüketimle ilgili olarak e, pek çok başlıkta adlandırılan gençlerin aslında günlük yaşam rutinlerinin nasıl olduğunu ve hayata nasıl baktıklarını ve e, Müslüman coğrafyada yaşanılan sorunların çözümü için de nasıl bir inisiyatif aldıklarını gösteriyor. Dijital medya ile bütün bu anlattıklarını birleştirdiği için bugün hala güncelliğini koruyan meselelerden bahsediyor. M Nesli kendisini genç hisseden herkesin okuması gereken bir kitap ve bu kitabı okuduktan sonra dünyaya, Müslüman gençlerin hem azınlık olarak hem de çoğunlukta oldukları ülkelerde neler yaşandığını tekrar bir gözden geçiriyorsunuz. Bazen böyle bir checklist yapmak gerekiyor ve M neslinin anahtar kelimelerini böyle kitabı okurken bir yere not etmek de işinize yarıyor.